Hadi Süleyman. Yargı dağıtalım kardeşim.
Nereye iniyoruz amca?
Aha.
Şuraya önümüze inek mi?
Yo yo yo. Gel lan buraya yetişebiliriz. Şuradan çıkarız yukarı gel. Atla burayı.
Oha oha.
Yeti, yetiş. Oo, çok güzel çok güzel.
Dur bekle bir.
Or, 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 atla atla oraya.
Şuraya atlayalım dur, dur şuraya atlayalım.
Yok yok yok. Oğlum yetişiriz bak. Oraya yetişiriz ya. Bak sekiz yüz, dokuz yüz metre yetişemeyiz. Ben ben bin iki yüz metreye yetişmiş adamım lan.
Ben Allah'ın var lan be. İki kişi var.
Nerede?
Üstümüze. Onlar nereye gidiyor?
Sor bakayım nereye gidiyorlarmış emmoğlu.
Lan onlar da mı aynı yere gidiyor yoksa ya?
Ha şu sağ tarafta. Sor bakayım oğlum yakınız lan. Şşş.
Evet.
Gençler. Oo kaptan. Nereye gidiyorsunuz? Ha bak. Süleyman onlar da yanımıza geldi. Aha diğer iki kişi daha geliyor.
Tamam.
Aha sol altta iki kişi daha indi.
İşte amca.
Bizi yamaca yamaca götür yamaca götür.
Amca dur.
Çabuk ol, ol ama bak çabuk ol. Bak bunlar tehlikeli adamlar bak. Hepsinin şeyi e, paraşütü aynı renk. Ne bileyim kıyafetlerine göremedim ama paraşütleri aynı renk. Bu adamlar biraz te bak sıkıyorlar abi çat pat.
Ulan bizi var ya. Kaç.
<clears throat> Bak adamlar birbirlerini gördüler. Çok şükür ki bizi görmediler. Herhalde kaç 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 kaç.
Ulan amca yavaş koş lan. Şşt.
Yok abi. Ben bu ben bu kerataya ne paralar harcadım eğitmek için.
Abo.
İyi koşuyor yani. Ama biraz bilgisayar eksik. Lan oğlum montunu çıkart terleyeceksin lan. Şşş. Ağzına çekerim seni.
Ben üşüyorum amca.
Oğlum bak söz dinle söz.
Ya üşüyorum ben üşüyorum.
Lan oğlum takıldım lan. Şeye Trabzon'a takıldım ya. Böyle bir şey yok. Lan dürbün yok lan Süleyman. Şşş. Aha şırınga buldum.
Hı.
Bulamadım galiba onu sen aldın. Alamamış benim arkadaş.
Aldım ben de.
Şu üstten nasıl çıkacağız ya?
Bende bir tane var dur ben. Şu aşağıda adam var mı?
Var tabi lan iki kişinin oğlum orayı. Bak görmüyor musun?
Dur. Aha gördüm birini.
Oğlum bak karşıdan yersin mermiyi şimdi. İki kişi oradalar ha. Bak adam susturucu da bulmuş anasını satayım.
Ulan. Ya canım sıkma, yerimizi belli etme sen dur.
Lan bir dur. Oğlum bir dur. Onlar sıkıyorsa,
Bana nasıl vurdu bak bak canıma bak.
onlar vuruyorsa biz de vururuz emmoğlu. Hel. Az daha şeyden aşağı düşüyordum lan Süleyman.
Birini bayılttı.
Lan aha. Vallahi az daha az daha gidiyordum Süleyman.
Ama biz oraya gideceğiz ha.
<laughs> Bana bana dürbün verin.
Oğlum bu C. Ha. Ha. Öldür kardeşim onu. Bende dürbün yok bak. Dua etsin bende dürbün yok. Bak adam da zıplayarak sıkıyor ha Süleyman. Şş. Hadi gidelim onların yanına hadi.
Amca iyi vurdum da benim can yapmam lazım. Onun için bir şırınga basayım. Alana girmemiz lazım bizim yalnız.
Tamam. Hangi taraftan gidelim?
Onlardan birini alsak.
Hangi taraftan gidelim? Sağdan soldan. Gel oğlum gel gel. Soldan gidelim. Gel hadi gel. Hadi gel hadi. Ben ilerliyorum.
Hadi gidelim gidelim.
Oğlum soldan lan nereye gidiyorsun? Şş, oradan değil buradan lan.
Ya orada nereye gideceğiz?
Gel oğlum gel lan.
Ya öldürteceğim bizi ya.
Ya ölmeyi kardeşim ya.
Adamlarını öne çıkartacaksın ya.
Biraz aksiyon, biraz adrenalin. Yani ne var yani biraz ölsek biraz vursalar. Neremiz eksilir?
Amca birinci olacağız biz. Her el bin istiyorum her el.
Evet birin. Yok o kadar olmaz. Sonra bizi vallahi bildirirler ha.
Bilirsin.
Süleyman bende ne kask var, ne zırh var, ne dürbün var. Öyle
Amca onlar burayı topladı zaten. Buraya boşa giriyoruz şu an.
ya sol şu sol taraftan akarız diye tahmin ettim de.
Ha. Sağ taraftan.
Sende dört mü var, sekiz mi var lan? Ney var sende dürbün?
dört var dört. sekiz olsa ben onu bırakır mıyım ya bu zamana? Yok da tam göremiyorum.
Senin senin gözüne. Orada adam adamlar var ha. Önünde yok mu adamlar? Gittiler mi lan onlar yoksa?
Yok ya onlar kalır mı bu zamana, kaçarlar ya. En son büyüdü ya.
Oğlum bana bir iki x.
Bak sağ taraftan ses geliyor evlerin oradan.
Bana bir iki x, üç x, dört x yok mu lan? Hiç mi şey yok? Vallahi yok. Hiçbir şey bırakmamışlar. Bari çanta alayım dur.
Şu evlerin oradakileri basalım mı?
Abi dürbün yok işte. Benim de dört x falan üç x bir şey olsaydı yine vuruydum onlara birkaç tane de. Abi adamın sadece namlu şeyleri var. Bende bir şey yok ki. Aha. Tepede Süleyman, tepede bak. Tepede görüyor musun? Şşş. Bak burada burada adam bak.
Enemies ahead!
Şeyde ha ağaç. Yok yok ağaçta ağaçta.
Tamam işte oğlum ağaçta işte orada şeyin taşın arkasında ağaçta.
Enemies ahead!
Eve geçti eve.
Yok lan burada da var.
Ha işareti.
Oğlum burada da var burada.
Aa, onu görmedim onu görmedim. Sen onu abi.
Vallahi bitirdim alanı. Adam öldü amca.
Oğlum öldü de oradaki sol tarafımızda var işte, sol sol.
Bakıyorum.
Ya bakıyorum değil bak, dürbün sende var bende yok. Sen attığını indirmen gerekiyor. Öyle şey yok, tereddüt yok sende.
İndirdim ben birini bitirdim zaten.
Lan buraya altı kişi indi, altı kişi. Vicdansız. Bak adam soldan bak bizi görüyor.
Ve altı kişi de bizi bekliyor değiller de.
Ya ikisi de öldürmüşlerdir. Sonra ikisi ateşkes ilan etmiştir. Ne bileyim falan filan.
Oo, A V M var gel.
Oo bak alırım. Dürbün de var mı?
İşte mermi dersin işte. Abi dürbün de var da işte. Gel gel. Nereye gidiyorsun ya amca gidiyorum A V M ama. Ne var bunda buldun amca?
Dürbün. Oğlum bu böyle bir dürbün koleksiyonu yok ya. Adam öyle bir dürbün koleksiyonu yapmış ki.
Allah ben de var.
Bana mermi ver Süleyman.
Hmm, kaç tane vereyim?
Verdiklerimin yerine sayarsın.
Al kardeş pay.
Heh. Verdiklerimin yerine sayman lazım.
Al.
Yoksa kabul etmem zaten.
Evet. Hmm, geçenlerde yirmi tane verdin bana.
Oğlum ben o şeyi kira bedeli tahsis ettik onu. Yanlış anlama yani.
Bak bende bedel yok. Beleşe veriyoruz.
Tamam mı oğlum işte sen e, ben peşinden arkanı gözlüyordum.
Hmm.
Onun şey karşılığı bu.
Dürbüne ihtiyacın var mı?
Yok ya altı x'im var. sekiz istiyor musun sekiz?
üç x, dört x. Yok sekiz var benim.
Atıyorum o zaman ben bunu. Bir alta yaradı yok zaten. Oğlum sağ tarafımızda.
Tabanca bulursun.
Bak şurada adam var gibi geliyordu bana, biliyor musun? Aha burada.
Enemies ahead!
Valla ben baktım yukarıdan da görmüyorum.
Şey var mı sende susturucu falan, fazla susturucu?
Yok amca. Sadece A V M'yi tasarruf herhalde.
Bir susturucumuz olsaydı bak gör ne yapıyorduk ama.
Oo, alana bak. Oo, üç dört yüz metre.
Yetişiriz ya. Bir buçuk dakika var. Nereyi? Tamam, karşıya vermemiş alan.
Benim bir tane kitim var.
Süleyman bak şu an sayı var ya, on iki kişiyiz. on tane karşımızda beş tane takım var. Sayı ideal bak abi. Şu boyut için sayı ideal.
Hı. Tabii canım, alan için çok ideal.
Heh. Ama eşek kadar alan abi kalıyor altı yedi kişi. Abi diyorum işte bunda bir durum var yani.
Aracı bulasın.
Süleyman tabancan var mı?
Tamam bir şey var. Var amca.
Lan bende tabanca yok ya.
yüz tane de mermi.
Aba.
Aha. Ulan mantara geçiyor. Evet biz. O alana girmemiz lazım ya mantara.
Aha.
Kaç kaç pardon alana gir. Dağdan sıkıyor onu. Bize mi sıkıyor?
Yok yok bize değil. Koş koş koş. Onlar
Allah susturucu keskin nişancı var. A V M'ye tak al. Tak A V M en azından birinde şey olsun. Lan amca biz nereye gideceğiz? Karşıya gitmemiz lazım bizim de.
sol sol. Yok lan karşıya gitmeyeceğiz. Sol sol. Sola çık sola. Yamaca çık. Orada iki kişi bitti bak. Süleyman. O çatışmanın olduğu yerde iki kişi bitti. Alan kapanıyor. Önümüzde adam var.
Ha nerede? Nerede adam?
Oğlum adam ha burada.
Enemies ahead!
Kaya arkası.
Aynen. Kaçtı mı lan?
Olur mu abi? Lan duruyor lan. Koş alana koş koş koş. Boş ver boş ver.
Oğlum alandayım zaten ben alandayım şu an. Yakınım zaten. Oo.
Canıma bak canıma. Yavaş lan.
Karşıdan adam gidiyor.
La boş ver alanı öleceğim ben. Her yerden adam var. Her yerden. Nerede adam?
Tam karşımızda. beş. Yok. on, on, beş, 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 on o civarda ya. Gördüm adamı. Gördüm ağaç arkası. Hangisini baydın?
Sağ tarafta.
Tamam ben, ben de birini aldım.
Zıplıyor.
Eve girmesin ha.
Girecek abi, adam avantajlı. Önümüzde tepe var. Girecek. Kulübe, kulübeye koş, kulübeye koş.
Ama alan buraya verecek.
Kulübeye koş.
Ha.
Tamam, tamam o, o gitti. İ- İki takım var karşımızda.
Arkadaki aldın mı?
Aldım aldım. Sen onu şey yapma.
Son bir kişi. Ağaçta adam.
Enemies ahead!
Vallahi tamam. Çık abi.
Adamı şaşırttım arkadaşlar.
Çık abi, çık abi, çık abi, çık abi.
Sisladım adamı.
Oo, oğlum orada değil adam ya.
Ağaçta.
Abi ben ağacı gözlüyorum. Şu an ağaçta değil o adam. Başka yerde o adam. Yatıyor o adam.
Vallahi ağaçta. Abi ağaçtaydı aha.
Allah Allah. Abi ben dört x ile bakarken nasıl beni düşürdü ya?
Vallahi ağaçta. Yere yatmıştı.
Adam çıkmadı bile. Adamı görmedim bile.
Biz çimeni çimenden fark etmediysen Erhanca olabilir bak.
Onun ön, ön tarafında bir tepe var biliyor musun? Az bir tepe çıkıntı var. Muhtemelen o yüzden ben göremiyorum onu.
Olabilir.
Neyse sağlık olsun. Kazandık. Yine kazandık.